şimdiye kadar bizi Arap Türk veya Fars olarak kabul ediyorlardı ama şimdiden sonra artık bizi Kürt kimliğimizle tanıyacaklar. ve Kürt diliyle birçok informasyonu verecekler ve bunu siyasal olarak lobi çalışmalarımızda da bayağı gündemleştirdik. Yani pozitif cevapla beraber birçok medyaya yansıdı. O açıdan bu çalışma yani çok başarılı bir şekilde e, sonuçlandı diyebilirim. bundan sonra artık e, her yerde bizim de dilsel olarak, ulusal olarak e, olacak ve kabulümüz olacak. Bunun için e, Amvek Kürdin le Berne, mekas am hawldan ki bedin zamanı Fermi o belgenamen Almani ben vergerandın ser zamanı kurdi. hatana, na zaman gelik zamanı vergerandın çerkeni lejibo kurdi çenet kerni. Bu sebeba ki dugotun kurd Türkî, Farsî, Anjî, Arabizanın jiber veya hawji na ke am belgenamen vergerinin kurdi. Hem nizka sahi ki bu hember veya berfadidin وما إيرو ما بري سريل اه مجلس جيب بريا دا وان قبل إيرو مجلس باجير أبرني أف اه سريل دا نانا برأي كربلنت اه قبل كرم أو بارتي ا خدای دې راځي راستی په راسیستا ای اندامه وان راځي په نن د پارتیا په او ام دسته کرن چې به ما ستیاپ نه پرمذنه لسر سیته یاوان بلجانا ما هنن دغه له زمانانه جنهاو شونه او به په کوردی شي دی لجبو ما ارتنی دسبیک کته